Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Path of Exile ikiden bahsedeceğim. Bilmediğiniz bir şey söylemeyeceğim. Yanlış anlaşılma olmasın. Sadece Path of Exile iki hakkında paylaşılanları takip etmemiş olanlar olabilir. Tam olarak ne olacağını bilmeyenler olabilir. Onlar için paylaşılan, kesinleşen bilgileri derlemeye çalışacağım. Önce web sitesinde paylaşılan basit madde madde yazılmış şeylere bir göz gezdireceğiz. Sonra da yıllar boyunca Grinding Gear Games'in gösterdiği fragmanlardaki dikkatimi çeken bir iki ekstra detaya değineceğim. Şimdi video müthiş clickbait görünmesin. Ben doğrudan söyleyeyim yani tarihini bilmiyoruz. iki bin yirmi ikinin sonları diye tahmin ediyorum ben. Benim tahminim Ekim veya Kasım ayında bu senenin ya çok büyük bir güncelleme gelecek, çok ciddi yeni bir trailer paylaşacaklar P O E iki ile alakalı ya da beta başlayacak. Ama elimizde epey ham bir şey olacak diye düşünüyorum. iki bin yirmi üçe de kayabilir bu. Bize verdikleri tarih iki bin yirmi ikiden daha erken olmaz şeklindeydi. Şu anda o senenin içindeyiz açıkçası ve bu konuda yapacak pek bir şey yok. Tamam, şimdi lafı çok uzatmadan önce web sitesinde paylaşılan şeylere bir bakalım. Evet, şu an resmi web sitesinin Path of Exile iki kısmındayız. path of exile nokta com slash P O E iki şeklinde, P O E iki şeklinde ulaşabilirsiniz. Ee, en başta diyor ki tek oyun iki campaign. Path of Exile iki yedi act'lik bir oyun olacak ama e, söylediklerine göre bu yedi act'in süresi Path of Exile birdeki on act ile eşit olacak. O, onunla uğraşıyorlar yani. Act'leri bitirme süresini hemen hemen aynı tutmaya çalışıyorlar anladığımız kadarıyla. Ya da belki de P O E biri de buna göre değiştirecekler. İkisini birbirine denkleştirecekler eninde sonunda. Ve iki oyunun da endgame'i aynı şekilde, aynı atlası paylaşacak. Yine map döneceğiz. Mekanikler o şekilde açılacak vesaire. Ve Path of Exile ikide Path of Exile'de bulunan bütün lig mekanikleri olacak. Üstüne yeni şeyler de olacak. Hikaye olarak bir ilerleme söz konusu. Kitava'nın ölümünden sonra yirmi yıl geçmiş ve ilk gördüğümüz fragmanda ilk oyundaki Exile'ların dar ağacında beklediğini görüyorduk. Yeni Exile'lar var, yeni karakterler var, yeni kötüler var anladığımız kadarıyla. Haliyle de yeni Exile'lar olduğu için Exile yerine sürgün kelimesini kullanmalı mıyım bilmiyorum. Sürük. Yeni sürüklerin on dokuz tane de yeni Ascendancy sınıfı olacak. on dokuz. Bunlar P O E birdeki e, sınıflardan çok farklı olur mu? Bilmiyorum. Ha, ama ara, arada ciddi farklar var. Shape shifting var işte mesela. Bu sanırsam oynayabildiğimiz karakterlerden biriydi gibisinden. Yani bunlar paylaşıldıkça göreceğiz tabii nasıl şeyler olduklarını ama bayağı bir yenilik Geliyor. Bu yeniliklerden en kritiği belki de yeni skill gem sistemi. Artık eşyaları linklemiyoruz, gemleri linkliyoruz ve bütün gemler, bütün aktif skill gemler altı link olabiliyor. Burada sistemi çok ayrıntılı bir şekilde bilmiyorum ben. Bu gemin işte altı soket düşmesi gerekiyor da sonra bizim linklememiz mi gerekiyor yoksa doğrudan altı link düşmesi mi gerekiyor? Ya muhtemelen yine yapabiliyoruz da bir şeyler. Belki gemlerin item level'ı bir şey ifade ediyordur bunları linklemek için. Yine yani süper kolay olacağını sanmıyorum bir şeyleri altı linklemenin. Ama kullandığınız bütün aktif skill gemleri altı link yapma şansınız var artık. Yani eskiden sadece iki elli silahlar ve body armor'larda altı link yapabiliyorken şimdi kullandığımız bütün aktif skill'leri altı link şeklinde kullanabileceğiz. Bu da oynanışı ciddi oranda etkileyecektir. En azından endgame aşamasında. Türlü türlü yeni ekipman ve oyunun görüntülerinden de izlediğim kadarıyla yani üstünüze giydiğiniz armor ne olduğunu belli ediyor artık. Zaten şu görsellerden de anlayacaksınızdır. Biraz da başlangıç gameplay'i gösterdiler. Gerçekten üzerine ne giydiğini görüyorsun karakterin. Belki bu, bilmiyorum, kendi topuklarına mı sıkıyor olurlar? Yani kozmetik ihtiyacını azaltacak <laughs> seviyede. Çünkü PoE'de gerçekten armorlar hiçbir halta benzemiyor ve karakteriniz çok çirkin görünüyor diye kozmetik alasınız gelebiliyor. Onlar da dünyanın parası. Yani tabii ki oyunu seviyorsanız destekleyin. Ama yani giydiğim armor da bir halta benzesin ya. Derken hani böyle şeyler görmek güzel bence. Ha, bu Glorious Plate bir de. Bu Glorious Plate sanırım aynı modele benziyor. Bildiğimiz Glorious Plate, hani şu an oyunda olan bir şey mesela. Bu neymiş? Occultist Vestment. Bu da karşıdaki elemanda sanırım. Painted Tower Shield, Reinforced Tower Shield. Yani tipleri de değişmiş. Görsel olarak çok ciddi değişiklikler var ve daha da fazlası şeklinde bitiriyorlar. Yıllar boyunca Path of Exile'a getirmek istediğimiz ama getiremediğimiz şeyler vardı. Çünkü bunlar halihazırda bulunan karakterleri kıracak yeniliklerdi. Biz bu yeniliklerin hepsini Path of Exile ikide çıkarmaya çalışıyoruz diyorlar. Bunun amacı bu aslında. Tabii ki oyunun motorunun da kısıtlamaları falan filan var. Şimdi bu kısıtlamalar önlerinden kalkıyor. Bu süreçte de Path of Exile iki tam sürüme geçene kadar Path of Exile bire üç ayda bir yeni lig, yeni expansion vesaire getirmeye devam edeceğiz diyorlar ve iki bin yirmi ikiden erken de betasını beklemeyin P O E ikinin diyorlar. Yaklaştığımızı umuyorum. Yani yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız bir beş yüz kez falan P O E iki çıkacak. Şimdi eski paylaştıkları bir iki fragmana dönmek istiyorum. Orada dikkatimi çeken bir iki nokta var. Evet, Gameplay uh, Walkthrough iki fragmanında altyazılarda kalsın zaten, o esnada Chris ne konuşuyor onu da dinlemiş olun. Uh, tam Quicksilver muhabbetinden bahsediyor burada. Mesela artık karakterimiz hızlandığı zaman gerçekten daha hızlı koştuğunu görüyoruz. Animasyon konusunda ciddi bir özenme var. Animasyon konusuna ciddi özenmişler diyeyim.
Aynı şekilde çevre tasarımlarında ciddi farklar var. Gördüğünüz gibi ışıklandırma çok daha belirgin. Ne olduğunu ne bittiğini anlıyoruz etrafta ve göze daha çok hitap ediyor. Ee, düşman yoğunluğu da çok abartılı değil normal Path of Exile kadar. Ama şu an bu karakter hani Act, Act ikideydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani oyunun bu aşamaları Path of Exile birde de çok yoğun değil zaten. İleride işler değişebilir. Bu arada az önceki kısımda karakterimiz mızrak kullanıyordu. Orada şuraya bir geri döneceğim. Bir boss fight vardı, evet. Burada şeyden bahsediyor mesela. Şarj edilebilir yeteneklerden bahsediyor. Atıyorum beş saniye tutarsan, maksimumunda vurursan üstüne gidiyor. Hem en yüksek hasarı vuruyor bir de stun atıyor. Ama bunları erkenden iptal edip yine o yeteneği kullanabiliyorsunuz. Daha az vuruyorsunuz. Stunlamıyorsunuz da işte dodge'lama şansınız oluyor. Özellikle hani yarısında, başında, ortasında vesairesinde iptal edilebilecek skill'ler eklemeye çalıştık ki duruma göre karakterler dodge yapabilsin. Yani çok daha akıcı ve ne yaptığımızı hissettiren bir combat hedeflemeye çalışıyorlar gibi geliyor. Hani normalde hani ciddi Path of Exile oynayan oyuncular için garip olabilir bu. Çünkü o bir yerden sonra ekranda ne olduğunu görmüyorsun bile. Sadece cooldown'larına bakıyorsun. Zoom zoom boom boom. Bunun hakkında da konuşuyor videonun bir yerinde Chris. Hani isteyen oyunu yine o şekilde oynayabilecek ama biz biraz daha hantal, anlaşılır bir şey yapmaya çalıştık demişler. Bunları ancak oyun gördüğü zaman ve karakterler, oyuncular endgame'e ulaştığı zaman yargılayabiliriz tabii. O kıyaslamayı anca öyle yapabiliriz yani. P O E iki daha mı hızlı, daha mı yavaş ve hani oyundan aldığımız keyfin ne kadar etkiliyor diye. Ama ben şu an şunu söyleyeyim, benim seyir zevkimi ciddi oranda değiştiren bir şey bu. Benim oyunla hiç alakam olmasa P O E iki mi izlerim, işte Path of Exile biri mi izlerim sorusuna P O E iki diye cevap veririm. Yani güzel görünüyor, ne olduğunu anlıyorum, karakterin ne yaptığını anlıyorum, hasar yediği zaman anlıyorum, e, çevre güzel görünüyor vesaire. Ha, ama tabii yani bir yıl oynarız, sonra yine sayılara bakarak oynamaya devam ederiz de bir süre, bir süre gözlerimizi oyalayacak gibi duruyor. Ha, en başta da mızrakla oynadı. Mızrak yeni bir silah tipi mesela. Bu sefer de bir crossbow'a geçti. Crossbow'larında kendi mouse'la üzerine gitsin zaten. Kendisi bir skill veriyor mesela. Power shot skill'ini veriyor. Siz ona göre boltlarınızı değiştirip kullanıyorsunuz o power shot skill'ini. üç tane bolt var. Armor piercing bolt. İşte buzlu, bir de ateşli ok var. İsimlerini unuttum da. Atıyorum buzla başlatıyorsun milleti, yavaşlatıyorsun, önlerine bir duvar falan çıkarmış oluyorsun buzdan. Sonra armor piercing'e geçip eritmeye çalışıyorsun milleti ya da incendiary'e geçip. Hani Göze hoş görünüyor <laughs> ama ben böyle Path of Exile oynadığımı hatırlamıyorum açıkçası. Belki bu oyunda çalışır. Şimdi biraz ileri, ileri alayım bunu. Perennial King, bu Act boss'u sanırım da işte burada hemen bitmiyor fight. Çok dar bir alan yalnız. Tabii bütün boss fight'lar böyle olacak diye bir şey yok tabii. Zaten sonraki trailer'da birkaç örnek daha gösteriyorlar. Hatta onu açayım, o dönsün arkadan. Evet, bu da ikinci trailer. Neredeyse tam bir sene önce paylaşılmış olan, bu dursun kenarda. Hikayeyi takip ediyorsanız hikayeyle alakalı ciddi noktalar var tabi. Belki günün birinde lore kanalı olurum, onları da anlatırım ama bir zor iş. Hayırlısı ya. Eğlenceli de olabilir ama. Yani genel olarak diyeceğim şey şu. Path of Exile'dan tamamen bağımsız bir oyun olmayacak ama aynı oyuna da benzemiyor. Evet, yani mega expansion şeklinde gelecek olsa da aslında yeni bir oyun çıkarıyorlar. Ya oyun motoru farklı, karakterler farklı, core sistemlerden bazıları ciddi oranda farklı, yeni silahlar var falan. Yani dümdüz bir güncelleme de denmez tabii ama ben soran olduğu zaman güncelleme deyip geçiyorum. Çünkü ana oyunu bilmenin önemli bir katkısı olacağını düşünüyorum yani. Fazlasıyla cilalanmış bir Path of Exile olacak gibi görünüyor. Ve ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ama ben sen olsam ve şu an böyle bir oyun oynamak istiyor olsam Path of Exile ikiyi beklemem. Ya Path of Exile'ın şu anki halini oynarım ya da ne bileyim Last Epoch'a bakarım. O da hoş bir oyun mesela ama o da Early Access'te. Ya da Diablo dört beklerim diyeceğim de onun en az iki senesi var. Önceki videomda söylediğim şeyi tekrarlayayım. Bunu sık sık tekrarlayacağım. Path of Exile oynayasınız varsa ve başlamadıysanız oyuna, Path of Exile ikiyi beklemenin bir sebebi yok. Çünkü onun betası geldikten sonra da muhtemelen bir bir sene daha falan betada kalacak. O tamamlanmayacak ve Path of Exile biri güncellemeyi durdurmayacaklar o süreçte. Oyuna yaptığınız gerçek harcamalar da karşılığı varsa Path of Exile ikiye geçecek, karşılığı yoksa onun değerinde artık Path of Exile ikide de muhtemelen yine puan satın alıyoruzdur. O puanlara dönüştürülüp verilecek size. İster başka kozmetik alırsın, ister de öyle aa benim puanım var diye bakarsın. Bilmiyorum artık, o kısmı size kalmış. Öyle. Bunları bir derleyeyim dedim. Şimdi arada bayağı bir söylenti var. Ekstra şeyler var. Sizin de ekleyeceğiniz şeyler vardır. Paylaşın bunları ama sizden ricam kaynak belirtin ya da söylenti ise söylenti olduğunu söyleyin. Çünkü çok fazla yanlış bilgi dolaşıyor. Yok işte iki hafta sonra betası açılacak, şöyle olacak, millet oynamaya başlamış bile falan filan. Kaynakla gelin.
Ben kesinleşen şeyleri hızlıca bir derleyeyim dedim. Yeni bir şeyler, kritik bir şeyler de paylaşılırsa onları kanalda güncellerim tabii. Yeni videolar. Üzerine video çekilecek bir şey paylaşırlarsa çekeriz. Şimdilik kaçayım ben. Kanala abone olmadıysanız hiç fena olmaz. Baş parmak atmadıysanız o da hiç fena olmaz. Benim ana kanalım bu değil bu arada. Varyete yaptığım ana kanalım theflyingram ama orada da bir elli altmış tane Path of Exile videosu var. Nihayetinde PoE videolarını yeniden çekip, düzenleyip, derleyip, toplayıp buraya taşımaya çalışıyorum. Ama iki kanalla birden uğraştığım için de çok sık video yükleyemiyorum tabii. Kusuruma bakmayın. Yine de düzgün videolar hazırlamaya çalışıyorum bu tarafa. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.